Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny oyununu ikincisini çekiyorum. Çok izlendiği için çekiyorum arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın diyerekten videomuza geçelim arkadaşlar. Azıcık sesini açalım ve başlayalım. Hadi bakalım. Korku dolu anlar. Hazırım. Evet. Oyunumuz başlıyor. Gün bir. Hadi bakalım. Uyandık. Evet. Geliyor mu? Çıkalım. Ananı, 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 ananı. Gelme. Tamam, tamam, tamam. Hayır, hayır. Hayır, gelme. Oyun oynamak istemiyorum dostum. Hayır. Orada mı? Çıkınca gelecek de. Hemen kaç, kaç, kaç. Allah kahretsin, buraya geliyormuş. Şimdi aşağı inmem lazım. Hadi bakalım, bismillah. İniyorum aşağıya. bir, iki, üç. Aha, gelecek, gelecek. Kaç, kaç, kaç. Geliyor, geliyor, geliyor. Bas. Çıktım dışarı. Dışarıya çıktım. Gelmiyor. Gelmemesi lazım. Tamam, bak. Çakala bak, buraya ip. Hayır, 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 hayır. Hayır. Ee, hayır, hayır. Gelme. Bak gördünüz mü, bak şuraya ip koymuş. Bak tam buraya. Buradan geçerken bu ip tetiklenecek. Şuradaki zil çalacak. Rüzgar Doğan bu numaraları yemez aga.
Yok. Şimdi kapıyı açınca gelecek ya. Oo, benzin burada, tamam tamam. Allah kahretsin. Hmm, tamam. Evet, benzin orada. Önce oradan benzin alacağız. Doğru, dur ben oraya gidiyorum, doğru. Aşağıya gidiyorum. Benzin mi o ya? Ama İngilizce de bilmiyorum ki. Alalım, aşağı inelim. Hadi bakalım. Bak o şey, yaşlı teyze e, çökemiyorsa bu delikleri nasıl açtı acaba? Çok merak ediyorum. Ama bir şeyler açılıyor. Çok gergin bir an ya. Ne yazıyor? Ee, ben İngilizce bilmiyorum. Hadi bakalım, çökelim. Diğer bölüm hiçbir şey yapamamıştık. Bu bölümler birkaç şey yapmaya çalışacağız. Arabayı tamir edeceğim. Ses olmadı. Arkaya geç. Arkaya geç. Ya var ya, her tarafa da tuzaklar kuruyor. Manyak karı ya. Hı, arabam. Allah cezanı versin. Evet. Geliyor. Ananı gördü ya. Gördü. Of. Arabayı tamir edeceğiz. Arabanın aküsünü bulacağız. Oradan bahçe makası görmüştüm. Bahçe makasını da alacağız. Bahçe makasıyla ne yapacağım bilmiyorum. Hadi bakalım. Devam edelim. Ya bu çok zor oyun ya. Bunu adamlar yaparken hiç düşünmedim acaba. Bu oynadığım en korkunç korku oyunu. Buraya da bir şey koysanız. Geliyor mu? Arada konuşmayı unutuyor olabilirim çünkü çok korkuyorum. Çok gerici anlar oluyor. Geliyor mu? Manyak karı.
Ya geçen bölüm dediğim gibi çıkınca gelecek kesinlikle ya. Ben bu oyunu imkanı yok bitiremem arkadaş ya. Ha, isterseniz bunu da çok izlenirse bunu şey yaparız. Ee, isterseniz bunu şey yaparız. Nasıl yaparız? Kolay moda alırım ben bunu. Öyle oyunu keşfedebiliriz. Yani oyunu bilmeyenler için de keşfedebiliriz yani. Öyle istiyorsanız ya yoruma yazın. Ya da bu video çok izlenirse o videoyu da çekerim yani. Şey videosunu işte bu kolay moda alırım ben bunu. Granny evde olmaz. Evdeki gizemleri çözeriz bir nasıl yapılacak falan. Öyle istiyorsanız yapalım. Çık gelmiyor. Çık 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 çık. Ananı ya, ananı ya, seni, senin anan yok senin. Var aslında anası. Gelme. Gelme lütfen. Lütfen. Orada orada sopasını gördüm orada. Ya of ya. Çok gerici anlar, gerici anlar. Çıkalım. Yok ya, ben buraya girmeyeceğim. Bak buraya da gıcık karı ne yapmış? Buraya şey koymuş, oradan aşağıya düşebiliriz bak. Gelme gel. Bakın size göstereyim. Geliyor geliyor. Ya of, çok gerici oyun ya. Neyse la, Allah ne verdiyse koş bak şurada. Gördünüz bak burası hep çıkıntı, buraya gelince düşüyorsunuz aşağıya. Oraya gitmiş. Ayı kapanı bulmuş. Ve bunları kim ayı kapanı veriyor ya? Ha, yasal bir şey mi bu? Avcıların tek ayı kapanı olması lazım. Bu karının, bu koca karının ne işi var kapanın? Aha bir şey bulduk. Çekmeceleri bırakacağım, bir şey yok. Ne bu acaba? Aha bak bak bak. Buraya bastım. Aha bunun annesi. Bunu canlandırırsak işimiz daha zor. Çünkü bu örümcek oluyor diye hatırlıyorum. Bunu canlandıralım. En azından bir görev yapmış oluruz diye. Allah kahretsin.
Gel gel. Ya of ya, hep düşürecek şeyler koymuş. Fark ediyorsunuz mu? Böyle ince ince şeyler koymuş. Ya bir dokunuşta kırılıyor, hemen düşüyor. Hepsi e, bit pazarında almış. <laughs> Çık. Bismillah, bismillah, bismillah. Bak bunları deyince hep kırılıyor, düşüyor. Ay. Ananı ananı koş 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 koş. Nereye gideceğim bilmiyorum bilmiyorum. Hmm. Hmm. Aha, buraya geldik. Neresi burası? Çök. Hmm, buradan gidelim bakalım. Neresi? Nereye çıkıyor? Nereden bile? Hı hı. Ya bir kapıyı da kilitlemeseniz şaşırırım sanki. Hmm, buradan yukarıya çıkılıyor. Ana çatı katı. Bak anasını sıfatını. Sıfatsız karı ya. Böyle kim fotoğraf çektirir? Bunların fotoğrafçılarına acıyorum. Ha ha ha. Tamam tamam bulduk bulduk bulduk. Şimdi bunu bırakalım. Bununla oradaki kapıyı açacağız. Aşağıda bir tane kapı var. Ee, kargadan bunu almak için de yem mi vereceğiz bakayım. Bak buraya yem koyacağız, kesin ona vereceğiz. Küçük karı, küçük. Ha, bunun arkasında da yere gidiliyordu. Dur. Burada bir şey var mı? İki ne? İki ne? İki ne? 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 İki ne? Hadi bakalım. Allahu Ekber. Ah. Ah. Oy. Oy. Ay. Dizimin bağı çözüldü. Dizimin bağı çözüldü. Oy. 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 Ölüyordum lan. Ölüyordum vallahi ölüyordum lan. Bir yerim bir yerime karıştı ya. Şu interneti ne bu ya. Oy. Oy. Oğlum birden karşıma çıktı lan.
Yok yok, bu videoyu çok like gelirse izlemeyi izlenmeyi ben geçtim. Bu videoya en az, bak en az yirmi like gelirse ben bu videoyu çekerim. yirmi. Çünkü kırk dört kişiyiz. Yarısı like atmaz zaten, biliyorum ben onları. yirmi abone, yirmi like, yirmi like atın, ben bunu ikincisini çekeceğim. yirmi like. Bu video yirmi like geldiği zaman ikincisini çekeceğim. İkincisini çekeceğim. Üf, çık ya, çık çık çık. Bitirelim. on iki dakika oldu ya. on üç olmuş. Kapat sesi. Evet arkadaşlar, bir videonun, bir korkulu videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Granny'nin üçüncü bölümünü istiyorsanız başta da dediğim gibi yirmi like, yirmi like. Bu video yirmi like gelirse Granny'nin ikinci, üçüncü bölümünü çekeceğim. Çok korku dolu bir andı. Anca ben bunu yirmi like'a çekerim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın diyerek arkadaşlar videomuzu bitirelim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.